Start verildi ve Lozan koşusu başladı. iki numaralı Cesur Ayak başlamadı. iki numaralı Cesur Ayak starttan çıkmadı. üç numaralı Çaltepe üç boy kaybetti. yedi numaralı oğlum Serkan iyi başlayıp liderliği almıştı. Hemen dışına doldurarak bir numaralı Bombacan geldi. İki safkan liderlik mücadelesi veriyor. bin dört yüz lirayı şimdi geçiriyor iç kulvardaki yedi numaralı oğlum Serkan vermedi numarayı. Yeniden yarım boy bir boy kadar fark yapmayı başardı. bir numaralı Bombacan ikincilikte koşuyu süratlendiriyor. Onların dört boy kadar gerisinde bin iki yüz geçirirken beş numaralı Kara Mustafa onun üç boy gerisinde. altı numaralı Kardeşcan iki boy kadar gerisine geldi. üç numaralı Çaltepe beş boy geride, dört numaralı Ertemiz sırasıyla safkanlar bin direğini de geride bırakıyor. Koşuya liderliği yedi numaralı oğlum Serkan yapıyor. Farkı bir buçuk boya kadar taşımayı başardı. bir numaralı Bombacan yarışın başından beri ona en yakın safkan üç dört boy kadar gerilerinde beş numaralı Kara Mustafa onun iki boy kadar gerisinde sekiz yüz direği geçilirken altı numaralı Kardeşcan. Safkanlar son virajı koşuyor. Koşuya liderliği yedi numaralı oğlum Serkan yapıyor. Farkı şimdi iki boya kadar taşıdı. bir numaralı Bombacan yeniden rakibinin yanına gelmeye çalışıyor. Onun bir, onların bir buçuk boy kadar gerisine beş numaralı Kara Mustafa sokuldu. Onun da iki boy kadar gerisinde altı numaralı Kardeşcan sırasıyla Lozan koşusunda son düzlüğe çıkıyor safkanlar. Düzlüğü ilk gören isim yedi numaralı oğlum Serkan aradaki farkı iki iki buçuk boy olarak koruyor. dört yüz direğinde rakiplerinin önüne geçiyor. Dışarıdan beş numaralı Kara Mustafa atak yapıyor. Bir boy kadar geriden dışarıdan altı numaralı Kardeşcan'ın gayretleri var. Dışarıdan yüklenen beş numaralı Kara Mustafa geldi, liderliği aldı. Dışarıdan altı numaralı Kardeşcan onu yakalamaya çalışıyor. Koşuda artık son iki yüz metre. Kara Mustafa bir boy farklı önde. Dışarıdan Kardeşcan geliyor. Farkı boyuna kadar indiriyor. İç kulvarda Kara Mustafa, dışarıdan Kardeşcan geliyor. Kara Mustafa direniyor. beş numaralı Kara Mustafa kazanıyor. altı numaralı Kardeşcan ikinci. yedi numaralı oğlum Serkan üçüncü. bir numaralı Bombacan dördüncü oldu. üç numaralı Çaltepe'de koşudan beşinci olarak ayrıldı. Koşuyu beş numaralı Kara Mustafa Halis Karataş'ta kazandı.